Çektim bak. Ön tarafı göster.
Yokuş yukarı geri geri giden araba. Burada ne var acaba?
Bak arkayı göster şuradan da.
Yokuş yukarı geri geri gidiyor araba.
Kendi gidiyor. Vallahi hiç elimi değmiyorum ha.
Kendi kendine, kendi kendine gidiyor.
Ama daha hızlandı lan.
Yokuş yukarı geri geri gidiyor.
Bir şey çekiyor herhalde. Bak bıraktım gitmiyor ileriye. Bak. Ha bak.
Heh.
El freni de çekildi. Bak vites boşta.
El freni de çekildi. Vites boşta.
Bak aşağı gitmiyor araba.
Bırak aşağı bir şey.
Bırakayım bekle. Bak aşağı doğru bıraktım.
Bak aşağı doğru bıraktık.
Çektim bak. Araba kendi duruyor bak.
Araba duruyor bakın.
Bak.
İyi seyredin. Ve geri geri gitmeye başlıyor araba.
Bak. Geri gidiyor.
Bakın.
Aa bak ineyim hatta.
Ha, şoför de yok.
Kendi gidiyor araba.
Kendi gidiyor araç bakın.
<laughs> Bu ne lan bu adam?
Burada ne var? Ve yokuş yokuş yukarı.
Bak kendi gidiyor. Hiç elimi ayağım diyemiyorum ha.
Bu işte bir terslik var. Ama ne?